Lazım oldu da benim vesikalık fotoğraflar nerede?
Karışık orası şimdi sen bulamazsın. Salatayı bitireyim vereyim ben sana.
Ya söylesen bulurum.
Tamam, yatak odasında komodinin ikinci çekmecesinde mavi kutu var, onun içinde.
İkinci çekmece. Ya baktım da mavi kutu yok orada.
Oğlum iyi bak. Komodinin ikinci çekmecesinde mavi kutunun içinde. İyi bak hadi git.
Yok yok, mavi kutu yok ya. Anne mavi kutu yok hakikaten.
Anne deme bak, ikinci çekmecede içinde.
Anne bana lazım, ben bulamadım, benim sinirlenmem lazım. Sakin ol.
Mavi kutu var onun içinde, ikinci çekmecede.
Ne olur içinde olsun hadi. Yok. Yine yok. Anne.
Oğlum ikinci çekmecede bak, ikinci çekmece ne çekmece? Ne çekmece ne?
Çekince gelen şey.
Hı? Mavi kutunun içinde diyorum lan, mavi kutunun içinde.
Bir, iki. Yok. Anne. Anne.
Buldun mu?
<laughs> Çok yaklaştım, az kaldı anne, bulacağım.
İkinci çekmecede mavi kutu var, onun içinde git bul. Git bul, git bul.
Tamam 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 gidiyorum. Yok ya tamam, ne gerek var, bulamadım diyemem bir daha vallahi.
Çekil çekil Allah'ım beni artık bir bak ne diyorum bak, üçüncü çekmecenin içinde sarı kutunun içinde bak ne bu, nereye bakıyorsun, nereye bakıyorsun, şöyle bak nerede bu?
Ya ama öyle bir üçüncü çekmece sarı kutu diyorsun ki ikinci çekmece mavi kutu gibi çıkıyor.